Somutlama, soyut anlamlı bir sözcük, kavram ya da durumu somut ögelerle ilişki kurarak daha anlaşılır duruma getirmedir. Bunu yaparken örneklendirme, benzetme veya kişileştirmeden yararlanılabilir. Aşağıdakilerin hangisinde böyle bir kullanım yoktur? Yalnızlık, insanlar için bazen kaçınılmaz olur. Nasıl sonbaharda yapraklar düşer de düşer ama yarısı yeşil yarısı sarı tek yaprak kalır ağaçta. Sonra rüzgarlar ilk ona dokunur, yağmurlar ilk ona değer, güneş bütün ışığını ona salar. Evet, insanların yalnızlığını sonbaharda ağaçta kalan yarısı yeşil yarısı sarı son yaprağa benzetiyor arkadaşlar. Burada somutlama vardır. Müzik ruhun gıdasıdır. Evet, ruh burada soyut anlamlı bir sözcük. Ruhu aç bırakma kendini kısa süre içinde belli etmese de ruhun hırçınlığından bunu anlamak mümkün olabilir. Evet, ruhu aç bırakmak derken, ruhun hırçınlığı derken burada arkadaşlar kişileştirme yapılmış. Kişileştirmeden yararlanılmış. O halde somutlama vardır. Bu zamanda insanı eğitmek gerçekten zor. Her yerden bir şeyler öğrenmiş. Sadece bir ustanın rahlesinden geçmemiş bu çırak. Kafası karışmış ve şımarmış bir şekilde sanki ortada geziyor. Kısaca aşınmış tahta çivi gibi tutmuyor. Evet, burada arkadaşlar eğitmek, eğitim soyut bir kavram. Yine burada örnekleme yapmış, örneklendirmeden yararlanılmış, somutlama vardır arkadaşlar. Vicdan, özgürlük demek. Evet, vicdan burada arkadaşlar soyut bir kavram. O herkeste bulunması gereken bir güç. Büyükte, küçükte, annede, babada, yönetende, yönetilende. Sonuçta herkesin bir sorumluluk alanı var. O olmayınca iyinin ve kötünün bir farkı kalmıyor. Burada arkadaşlar örneklendirme, benzetme veya kişileştirmeden yararlanılmamış, somutlama yoktur. Doğru yanıt D seçeneğidir.